Anadolu Efes'in yeni koçu diyelim, Ahmet Çakı ile birlikteyiz. Hocam önce merak edilen konuyu soralım. Dušan Ivković'in yerine geldiniz. Bir baskı hissediyor musunuz?
Hissetmiyorum çünkü daha doğrusu bir şeyler hissediyorum ama o baskı değil. Duygusal olarak tabii ki zor bir şey. 2 yıl beraber çalıştığınız bir koçun arkasından, efsanevi bir koçun arkasından göreve gelmek. İlk birkaç gün duygusal açıdan farklıydı tabii ama bir baskı hissetmiyorum. Çünkü sonuçta ben hep şuna inanıyorum. Basketbolda önemli olan nerede durduğunu, ne konumda olduğunu bilip doğru analiz edip o anda elinden geleni yapmak önemli olandır. Ben de bu noktada yardımcı diğer koç arkadaşlarımla, oyuncularımızla beraber elimizden geleni ortaya koyup ne gerekiyorsa doğru bir şekilde yapacağız. Sonuçta biz nereye gidersek orası. Tabii ki ligi lider bitirip devamında da finale gidip orada da şampiyon olmayı çok istiyoruz. Ama şu anda bence bundan daha önemlisi 2 tane maç var. Onlara odaklanmamız lazım.
Hocam ligi lider bitirmek tabii önemli ama şöyle bir algı var Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarının. Hani Anadolu Efes ligi lider bitirse de bizim için fark etmez. Seyirci avantajını biz nasıl olsa alacağız.
Doğru.
Yani buradan taraftara söylemek istediğiniz bir mesaj var mı?
Valla bence bu bizim için şöyle, ben bunu oyuncularla da daha paylaşmadım ama paylaşacağım. Tabii ki orada takımların böyle bir hesabı olabilir. Buna da bizim Anadolu Efes seyircisinin önce bir bence cevap vermesi lazım. Belki bizim o takımlar kadar seyircimiz belki olmayabilir ama kaliteli, buraya geldiklerinde bize gerçekten iyi bir ev sahibi ortamı sağlayan seyircilerimiz var. Onları bence buna bir reaksiyon vermesi lazım. Biz de takım olarak o reaksiyonu vereceğiz doğru <laughs> zaman geldiğinde.
Hocam son bir soru. Bu çok konuşulduğu için hani siz birinci ağızdan Dušan Ivković'le aranızda bir sorun oldu.
Hayır.
Ivković'in yardımcılarıyla arasında bir sorun oldu.
Açıkçası şöyle, bizim maçımız bitti, Fenerbahçe maçı. Koçun işte görevine son verildiği haberi geldi. Koç benden, o hiç yapmadığım şeyi benden tercümanlık yapmamı istedi, tercüme etmemi istedi söylediklerini. Ve konuşmanın sonunda hemen bana sen alacaksın bu görevi. Ben dedim ki koç, böyle bir şey düşünmüyorum ben, sonuçta kulübün kararını da bilmiyorum. O hiç bilmeden sen alacaksın. Aksine o beni çok destekledi böyle bir şey bilmeden. Almam için de bana çok baskı yaptı. Yani biz hiç öyle bir sorun yok. Çok benim için çok değerli bir insan. Onun da ben kalbimde iyi bir yeri olduğunu biliyorum.
Hocam son olarak Galatasaray Eurocup'ı aldı. Fenerbahçe Final Four'da şampiyonluğun en büyük adaylarından. Türk basketbolunun ki bu yabancı konusu da var şimdi.
Tabii çok fazla yabancı var oynayan. Ya bizim zaten bugün maçta da gördünüz. Ben oynadığım takımlar, çalıştırdığım takımlarda hep 3 yabancı varken de, 4 yabancı varken de her zaman Türk oyuncular hep bir roldedir. Burada da gördüğünüz gibi bugün maçta Türk oyuncuların ana rolde olmasını istiyorum ben. Çünkü bu bir Türk takımı. Ne kadar Türk oyuncu, Türk insan içinde olursa o kadar insana hitap eder, ülkemize hitap eder. O yüzden ben bu kadar çok yabancının olmasını çok da doğru bulmuyorum açıkçası.